Merhaba arkadaşlar. Anadolu Açık Öğretim Sesli Sorular kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere mezun durumuna nasıl bakarız? Not ortalaması nedir? Koşullu geçer notunda geçme koşulları nelerdir? Hepsini uygulamalı bir şekilde adım adım göstereceğim. Öncelikle sizlere mezun durumuna nasıl bakarız onları göstereceğim. AÖF yazıp tıkladığımız zaman karşımıza hemen Anadolu Üniversitesi'nin adı çıkacak. Arkadaşlar başka hiçbir yere bakmamıza gerek yok. Direkt zaten burada Anadolu Üniversitesi yazısını gördüğümüz zaman buraya tıklayabiliriz. Tıkladığımız zaman bizi üniversitenin resmi web sayfasına yönlendirecektir. Burada görmüş olduğunuz gibi alt başlıklar sıralanıyor. Öğrenci girişi, Anadolu E-Kampüs ve 2. Üniversite gibi alt başlıklar yer alıyor. Kısaca sizlere bu alt başlıklardan bahsetmek istiyorum. Öğrenci girişi sizin ders durumunuza, not ortalamanıza bakabileceğiniz bir bölümdür. Anadolu E-Kampüs canlı derslere, kitaplara ve girmiş olduğunuz sınavların çıkmış sorularına ulaşabileceğiniz bir bölümdür. Burada ikinci üniversite ise kayıt yapabileceğiniz bir bölüm. Bunu zaten daha sonra ayrıntılı bir şekilde sizlere göstereceğim. Öncelikli olarak bizim mezun durumuna bakabilmemiz için öğrenci girişine girmemiz gerekiyor. Hemen buraya tıklıyoruz. Buradan tekrar giriş yapınız butonuna tıklayacağız arkadaşlar. Evet, sayfa açıldığı zaman bizi böyle bir yer karşılıyor. E-Devlet ile giriş ve Anadolu Üniversitesi hesabı ile giriş diye bir seçenek sunuyor bizlere. Ben genelde Anadolu Üniversitesi hesabı ile giriş yapıyorum ama fark etmiyor. Tabii ki de siz isterseniz E-Devlet'le de giriş yapabilirsiniz. Buraya ben TC kimlik numarası, şifreyi yazıyorum ve tıklıyorum buraya. Giriş yapıp tıkladığımız zaman bizi farklı bir ana sayfaya yönlendiriyor tekrardan. Burada da ders durum başlığına tıklamamız gerekiyor. Sayfamız açıldı. Aşağıya doğru iniyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi birinci yarı yıldan son yarı yıla kadarki bütün dersleriniz gözükecektir. Ben ön lisans öğrencisi olduğum için 4. döneme kadarki derslerim var burada. Ama eğer siz lisans öğrencisi iseniz 8. döneme kadarki olan bütün dersleriniz gözükecektir burada. Şimdi bizim mezun olabilmemiz için neler gerekli? Burada yazılan bütün derslerden başarılı bir şekilde geçmiş olmamız gerekiyor. Ve ayrıca not ortalamamızın 2.00 ve üzerine taşımamız gerekiyor.
Diyelim ki bütün derslerimizden başarılı bir şekilde geçtik ama not ortalamamız 2.00'ın altında kaldı. Maalesef ki mezun olamıyoruz. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Yeni dönemde tekrardan kayıt yenileyip koşullu geçer not almış olduğumuz derslerden tekrardan sınava girip başarılı sayıldığımız takdirde not ortalamamız yükseliyor ve mezun durumuna gelebiliyoruz arkadaşlar. Peki bir dersten başarılı olup olmadığımızı nasıl anlarız? Bundan da bahsedeyim sizlere. Sistemde her rengin farklı bir anlamı vardır. Geçmiş olduğumuz dersler bize yeşil renkte gözükür. Geçemediğimiz dersler kırmızı, muaf olduğumuz dersler mavi, henüz almadığımız dersler gri renkte görünür arkadaşlar, burada göründüğü gibi. Bizim mezun sayılabilmemiz için bütün derslerimizin yeşil renkte olması gerekiyor. Buna dikkat edelim lütfen. Peki not ortalamama nasıl bakarım diyorsanız hemen şuradan ders durum seçeneğinin yanındaki not ortalamaları seçeneğine tıklıyoruz. Burada farklı dönemlere ait not ortalamaları gözüküyor. Bizim için önemli olan burada genel ortalama yazan yer. Mezun durumunda sayılabilmeniz için baz alacağınız not ortalaması en son sınava girdiğiniz not ortalamasıdır. Benim şu an burada 2.69 yazıyor. Ama benim hem gri hem kırmızı renkte olan dersim olduğu için maalesef mezun durumunda değilim. O yüzden ben şu an mezun sayılmıyorum. Özetle toparlayacak olursak bizim mezun durumunda olabilmemiz ve diploma alabilmemiz için bütün dönemdeki derslerimizden başarılı bir şekilde geçmiş olmamız gerekiyor ve ayrıca not ortalamamızın da 2.00 ve üzerinde olması gerekiyor. Eğer bu olmazsa maalesef mezun olamıyoruz. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bütün derslerimizden geçelim ve diploma notumuzu yükseltelim ki mezun durumuna gelebilelim.
Videoları hazırlamak için çok emek harcanıyor. Sizler bizlere olumlu geri dönüşlerinizi videolara like atarak, yorum yaparak, abone olarak gösterirseniz bunlar bizler için motivasyon kaynağı olacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.